Sevgili Ragıp Hocam, 19 Mayıs 1919'da Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu şartlar, sosyoekonomik durum nasıldı?
Şimdi 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi imzalandı. Osmanlı Devleti savaşı kaybeden taraftaydı. Yani öyle Almanya yenik sayıldığı için biz de yenik sayıldık diye hikayelere girmenin gereği yok. Biz basbayağı mağlup olduk. Temmuz ayının 1918'in Temmuz ayında Sultan Reşat öldü. Tahta Mondros Mütarekesi'nden işte yaklaşık bir 3-3,5 ay önce Sultan Vahdettin çıktı. Sultan Vahdettin'in tahta çıktığında kullandığı bir ifade var. Diyor ki ben diyor tahta değil kubura oturmuşum. Yani kabre oturmuşum demek istiyor. Osmanlı Devleti'nin durumunu bundan iyi anlatabilecek o dönem için bir anekdot yok. Bir diğeri o dönemin yılgınlığını, bıkkınlığını, psikolojik yorgunluğunu anlatmak için Alper abi, İstiklal Harbimizde Kazım Karabekir anlatıyor. Zeyrek'teki evinde İsmet Bey'le beraber oturmuşlar. Albay İsmet Bey'le beraber. İsmet Bey diyor ki Kazım Paşa'ya. Kazım diyor artık kurtuluş ümidi yok. Gel diyor 50 lira sen ver, 50 lira ben vereyim. Eskişehir yakınlarında bir çiftlik alalım. Ya ayak altında ezilmeyelim. Yani hakikaten böyle inanılmaz yorgun, bıkkın bir halk ve asker grubu var.
Peki hocam, bu zor şartlar altında neden Samsun?
Yani bu dönemde Karadeniz bölgesinde Rum çetecilerle Müslümanlar arasında bir huzursuzluk var. Ve Rumlar bunu büyük abileri İngiltere'ye şikayet ediyorlar. İngiltere de hemen İstanbul'a bildiriyor bunu. Diyor ki eğer diyor buradaki huzursuzluğu gidermezseniz Mondros Mütarekesi'nin 7. maddesine dayanarak ben burayı işgal edeceğim. Osmanlı Devleti de mecburen buraya birini göndermek zorunda kalıyor.
Zorunda kalıyor. Peki Samsun'a neden Mustafa Kemal Paşa gönderildi?
Şimdi Mustafa Kemal Paşa mütareke imzalandığı sırada bu sırada Suriye'de Yıldırım Orduları Kumandanı. Bu ordu lağvediliyor Mondros imzalanınca. Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a geliyor. İstanbul'da Mustafa Kemal Paşa'nın görüşmediği adam yok. İttihat Terakkicilerle görüşüyor. Hürriyet İtilafçılarla görüşüyor. İşte İngiliz komiserlikleriyle görüşüyor. İtalyanlar, Fransızlar, yani herkesle görüşmeleri var. Bu sırada Fethi Bey'le beraber bir gazete çıkarıyorlar, Minber. Ama bilhassa dikkat ettiği bir şey var. Neye dikkat ediyor? Şuna, İngilizlerin dikkatini çekmemeye çalışıyor. Yani İngilizlerin kara listesine girdin mi bitti. Ve istediği bir şey var. Hükümette Harbiye Nazırı olmak istiyor. Yani bugünkü tabirle Savaş Bakanı. Yani Enver Paşa'yı hatırlarsak Harbiye Nazırı olduktan sonra güçleri eline aldı. Ve Samsun'da böyle bir durum hasıl olunca şöyle diyor devlet, buraya birini göndermemiz lazım.
Bir takım kriterler var. Kriterler. En baş kriter. 1. İttihat Terakki mensubu olmayacak. 2. Enverci olmayacak. 3. İngilizlerin kara listesine girmemiş olacak. 4. Almanlarla işbirliği yapmamış olacak. Ve en önemlisi sarayın itimadını kazanmış birisinin olması lazım ki Mustafa Kemal Paşa Vahdettin henüz şehzadeyken yaveri olarak onunla birlikte Almanya'ya gitmiş. Bu yüzden Mustafa Kemal Paşa seçiliyor ve aynı zamanda parlak bir subay Çanakkale'de.
Şöyle bir iddia var hocam. Bu milli mücadeleyi Vahdettin'in organize edip Mustafa Kemal Paşa'yı Samsun'a gönderdi ve ayrıca 40 bin altın verdiğine dair.
Şimdi Vahdettin'le milli mücadelenin bir alakası yoktur. Para verdiği de uydurmadır. Niye öyle? Çünkü bir ay sonra hatıratlardan biliyoruz biz bunu. Adamların parası bitmiş. Bir ikincisi bu bir devlet operasyonudur. Nasıl bir devlet operasyonu? Bunun içerisinde saray da vardır, damat Ferit de vardır, asker de vardır, çeşitli milliyetçi subaylar da vardır. Ama bu şöyle bir operasyon değildir. Hani buraya birini gönderelim de işte bu gitsin bir mücadele başlatsın, başkaldırı yapsın. Hayır. Özellikle asker oturmuş Harbiye nezaretinde düşünüyor. Ne yapabiliriz? O zaman parlak subayları, bazı parlak subayları Anadolu'ya gönderelim. Karabekir Paşa böyle gönderilmiştir Erzurum'a. Ali Fuat Paşa böyle gönderilmiştir Ankara'ya. Mustafa Kemal Paşa böyle gönderilmiştir yine Samsun civarına. Ama bunlar arasında özellikle Mustafa Kemal Paşa'nın yetkileri çok geniştir ki Konya ve Diyarbakır hariç bölgedeki bütün mülki, idari, askeri amirlere emir verme yetkisi vardır Mustafa Kemal Paşa'nın. Ama onu gönderenlerin Mustafa Kemal Paşa'yı milli mücadele önderi olması için gönderdiğine dair bir kanıt yoktur. Böyle bir şey de yoktur. Bir de şöyle düşünmek lazım Alper abi. Acaba Kemal Paşa buraya giderken kendisi bu kadar büyük bir organizasyonun lideri olabileceğini düşünebilmiş mi?
Peki hocam, Vahdettin'in milli mücadele için Mustafa Kemal'i Samsun'a çıkarttığı, bu arada da aralarında geçen meşhur bir konuşma var. Paşa, paşa, devleti kurtarabilirsin sözü ne kadar doğru?
Yani bu çok tartışılan bir husus. Şunu demek istiyor aslında Vahdettin. Karadeniz bölgesinde İngilizler Mondros'un 7. maddesine dayanarak bölgeyi işgal edebilirler. Git diyor, bu bölgedeki huzursuzluğu bitir, bu bölgenin işgalini engelle. Mevzu bu. Şimdi Türkiye'de resmi tarihi alternatif tarih olarak yazmaya çalışanlar çoğunlukla işkembeyi kübradan sallıyorlar. Yani belgesiz, vesikasız birçoğu böyle yapıyor ve Türkiye'de her önüne gelen Diğerlerini hainlikle itham ediyor. Yani Türkiye'de bir hain enflasyonu var ya, herkes birbirini hainlikle itham ediyor. Tarihe böyle bakamayız. Siyah beyaz şablonlarla tarih olmaz. Neden olmaz? Çünkü tarihte gri alanlar vardır ve her devir kendi kahramanını, kendi hainini yaratır. Kurtlar Vadisi'nde çok hoşuma giden bir replik vardı Polat Alemdar mahkemedeyken. Diyordu ki, Enver Bey'e 1908'den bakarsak hürriyet kahramanıdır. 1913'te Edirne Fatihi, 1914'te Başkumandan Vekili, 1918'de sürgün ve mağlup bir komutan. Şimdi şöyle bir örnek verebilirim. Karabekir Paşa Erzurum'dayken eline Mustafa Kemal Paşa'yı tutuklama emri geldiğinde bu denileni yapsaydı muhtemelen biz Mustafa Kemal Paşa'yı hain bir general olarak asacaktık. Ama zafer kazanıldı. Bu sefer hainlik ithamı başkasına düştü. Şunun altını çizeyim. Bir memlekette hainlik ithamı artarsa o memlekette baskı artar, tek seslilik artar ve bu da en çok gerçek hainlerin işine gelir.
Mustafa Kemal'in İngilizlerin ajanı olduğuna dair iddia doğru mudur?
Şimdi iddia sahibi iddiasını ispatlamakla mükelleftir. Türkiye'de maalesef resmi tarihe alternatif diye çıkanlar hep işkembeyi kübradan sallıyorlar. Yani belge yok, vesika yok. Yani halk da istiyor ki ben bir soru sorayım, o soruya direkt cevap gelsin ya da ne bileyim bir tane hap olsun, bütün tarih bilgilerini öğreneyim. Böyle bir şey yok. Yani Elon Musk ilerleyen zamanlarda bir hap map yaparsa bütün her şeyi belki kafamıza enjekte edebiliriz. Şimdi Mustafa Kemal Paşa Samsun'a İngilizlerin verdiği vize veya pasaportla gitti. Düşünsenize, bir koca Osmanlı paşası Karadeniz'e ancak ve ancak İngilizlerin izniyle çıkabiliyor. İzin almadan çıkamaz, batırırlar. Ne kadar acı bir durum. Yani o pasaportun görüntüleri vardır. Pasaportun altında imzası olan bir istihbarat subayı var. Yüzbaşı Bennett. Yüzbaşı Bennett seneler sonra Türkiye'ye geliyor, bir röportaj yapıyor. Ses kayıtları da var. Diyor ki ben diyor böyle bir iş için 35 seçme adamın gelmesine şaşırdım, işkillendim diyor. Aradım diyor İstanbul'da sefiri, işte başkomiserliği falan. Dediler ki padişahın itimadı var. Altına imzanı atabilirsin. Ben de imzamı attım. Bu anlatmış olduğu olayı anılarında söylüyor Bennett. Anıları da Tanık ismiyle Yapı Kredi yayınlarından çıktı. İnsanlar okuyabilirler. Şimdi Karabekir de aynı şekilde bir müddet önce Erzurum'a giderken yine İngilizlerin vizesiyle gitti. Karabekir de mi İngiliz ajanıydı? Yani Türkiye'de öyle bir şey var ki o Yahudi filanca dönme, öteki ajan bilmem ne. Yani bunların maksadı yani üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Ya bu memlekette Atatürk'ün annesinin namaz kılan, 5 vakit namaz kılan kadının fahişe olduğunu iddia edip bunun hakkında belge uyduranlar oldu.
19 Mayıs 1919 Türk tarihi için bir dönüm noktası mıdır?
Hem Türk tarihi için hem de mazlum milletler için dönüm noktasıdır 19 Mayıs. Çünkü 1. Cihan Harbi'nden sonra hiçbir millet böyle bir mücadele başlatamamış, bağımsızlığını bu şekilde kazanamamıştır. Halide Edip Adıvar'ın o veciz ifadesiyle toprağın üzerinde şerefsiz yaşamaktansa toprağın altında yatmayı şeref sayarız cümlesinin karşılığıdır 19 Mayıs.